Hiçlik felsefesi nedir? Hiçlik felsefesi veya nihilizm genel olarak herhangi bir anlam veya değer sisteminin olmadığına, hayatın anlamsız ve boş olduğu inancıdır. Bu inanç, insanların varoluşsal kaygılarından kaynaklanabilir ve dünya üzerindeki birçok sorunun sebeplerinden biri olarak kabul edilir. Hiçlik felsefesi bazılarına göre insanın varoluşunun sadece boş bir tesadüf olduğunu savunur. Bu düşünce hayatın anlamsız olduğu ve insanların varoluşunun bir amacı veya anlamı olmadığı sonucunu doğurur. Bu yaklaşımın temelinde var olan her şeyin yok olacağı, hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmeyeceği fikri yatar. Nihilistler, insanların herhangi bir değer sistemi veya ahlaki ilkeleri takip etmesinin gereksiz olduğunu düşünürler. Onlara göre insanlar kendilerini rahat hissetmek için yalnızca sahte bir anlam yaratırlar ve gerçek anlam yoktur. Bazı nihilistler varoluşsal kaygılarını aşmak için kendilerini farklı yollarla tatmin etmeye çalışırlar. Bazıları kendilerini tüketici kültürünün araçlarıyla tatmin ederken, bazıları ise kendi kendilerine anlam yaratmaya çalışırlar. Sonuç olarak hiçlik felsefesi hayatın anlamsızlığına ve insanın varoluşunun boşluğuna işaret eder. Ancak bu felsefe doğru olsa bile insanların varoluşsal kaygılarına yanıt vermek veya bu kaygıları aşmak için başka yollar da vardır. Hiçlik felsefesi birçok farklı düşünür ve akım tarafından temsil edilmiştir. Bu nedenle belirli bir temsilci belirlemek zordur. Ancak Nietzsche, nihilizmin önemli bir temsilcisidir ve nihilizmin bazı temel fikirlerini geliştirmiştir. Nietzsche, Tanrı olgusunu ele alırken onu insanların yaratımı olarak görür ve onun varoluşunun insanın kendi zihninde yarattığı bir ürün olduğunu savunur. Ona göre Tanrı'nın insanlar tarafından yaratıldığına dair kanıtlar vardır ve Tanrı fikrinin varlığı insanların hayatlarını anlamlandırma ve kontrol etme ihtiyacından kaynaklanır. Nietzsche, insanların Tanrı'ya inanarak bir anlam arayışına girdiklerini belirtir ve bu inançların insanların davranışlarını belirlediğini söyler. Ancak Nietzsche aynı zamanda Tanrı'nın ölümünün insanlığın anlam arayışının sonu olmadığına da inanır. Ona göre insanlar Tanrı'ya olan inançlarını kaybettiklerinde hayatlarının anlamsız olduğunu düşünmemelidirler. Bunun yerine insanlar kendi yaratıcılıkları ve özgürlükleri ile hayatı anlamlı kılabileceklerdir. Nietzsche, hiçlik felsefesini örneklendirmek için Madman adlı bir parça yazmıştır. Bu parçada bir adamın toplumda dolaşarak "Tanrı öldü" diye bağırdığını anlatır. Bu adam insanların Tanrı'ya olan inançlarının artık güçlü olmadığını, Tanrı'nın öldüğünü ve bu nedenle insanların yaşamak için bir amacı veya anlamı olmadığını söyler. Nietzsche bu parçada insanların Tanrı'ya olan inancının kaybının modern Batı toplumunda bir anlam krizine yol açtığını vurgulamaktadır.
Ona göre insanlar kendilerine bir anlam yüklemek için Tanrı'ya olan inançlarından vazgeçerken bir anlam boşluğuna düşerler ve hayatın anlamsızlığı ile yüzleşirler. Ancak Nietzsche aynı zamanda bu anlam krizinin aşabileceğine de inanıyordu. Ona göre insanlar özgürlüklerini ve yaratıcılıklarını kullanarak kendilerine bir anlam yaratabilirler. Bu nedenle Nietzsche, insanlığın kendilerine yeni anlamlar yaratabilme gücünü keşfetmeleri için bir fırsat olduğunu savunur.